Lanet olsun, işlerim çok yoğun ya. Yetiştirmem gereken bir sürü iş var. Allah'tan bilgisayarım çok hafif olduğu için evde de her yerde de çalışabilirim. Asus bilgisayar. Asus bile böyle bir reklam yapmamıştır. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Çelik. Bugün sizlerle birlikte gerçekten ofis ve işi için biçilmiş kaftan olan bir laptopun kutu açılışını ve Windows kurulumunu yapacağız. Gerçekten oldukça güçlü bir bilgisayar, güçlü bir işlemciye sahip bir bilgisayar. Asus'un ExpertBook B bir modeli. İçerisinde i yedi on ikinci nesil işlemci bulunmakta. Oldukça güç tüketimi iyi olan performanslı bir işlemci. Ayrıca içerisinde yirmi dört gigabayt RAM bulunmakta, bir terabayt S S D bulunmakta. Ekran kartı olarak da Intel'in Xe Iris modeli ekran kartı bulunmakta. Ofis iş için gerçekten oldukça güçlü bir bilgisayar. Arada online oyunlarla da takılabilirsiniz. Zaten birazdan kurulumu yaptıktan sonra testini yapacağız. Ayrıca açıklama kısmındaki linkten uygun fiyatlı olarak satın alabilirsiniz. Bulduğum uygun linkleri aşağıda koyacağım. Siz baktığınızda bunun on altı gigabayt RAM'li versiyonunu göreceksiniz. İsterseniz sonradan ekleme yapabilirsiniz. Biz ekleme yaptık. RAM'imizi yirmi dört gigabayta yükselttik. Hemen kamerayı yakına alalım ve güzel bilgisayarı kutu açılışına başlayalım. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızın kutusunun tasarımı bu şekilde. Basit bir tasarımı var. Bazı arkadaşlar merak ediyor kutunun arkasında orası orası ne yazıyor diye. Şu kısmında bilgisayarımızın modeli ve özellikleri yazıyor. Ayrıca bu yan kısımda da aynı bilgiler bulunmakta. Hemen kutumuzu açmaya başlayalım. Kutumuzu açtığımız gibi şöyle bir yazı bizi karşılıyor. Your vision or position. Laptopumuz geliyor. Bunu yana koyalım. Ayrıca şöyle kartlar, ıvır zıvır belgeler var. Bunlar çok önemli değil. Şöyle kıs-, şu kısmı açtığımızda şarj cihazı ve kablosu bulunmakta. Burada şöyle bir detay var. Şarj cihazımız Type-C. Bu güzel bir şey. Şarj cihazımız, adaptörümüzün bilgileri de burada gördüğünüz gibi durdurup bakabilirsiniz. Oldukça küçük, sade, hoş. Başka da bir şey maalesef kutumuzda çıkmıyor. Bu kadar. Laptopumuzu bezinden çıkartıyoruz. Şöyle güzel bir Asus yazımız var. Kasamız alüminyum. Alüminyumun soğukluğunu hissedebiliyorum. Açmadan önce şöyle arka kısmına bakalım. Sade ve hoş diyebiliriz. Şurada tekrardan model bilgileri bulunmakta. Şöyle giriş çıkışlarına bir bakalım. Yan kısımda iki adet Type-C girişimiz, H D M I girişimiz, Ethernet girişimiz ve U S B girişimiz var. Ayrıca burada üç buçuk milimetre jack girişimiz de bulunmakta. Şöyle arka kısımda hava çıkışı için ızgaramız bulunuyor. Sol tarafımızda bir adet daha U S B girişimiz bulunuyor. Ayrıca burada kilit kısmı için var. Bir de hava girişi var burada. Başka da bir şeyimiz yok. Keşke iki adet daha ayrıca U S B girişi olsaydı.
Kasası gerçekten çok güzel. Rengi böyle koyu lacivert tarzı bir renk. Belki kamerada şu anda rengini tam olarak göremiyor olabilirsiniz. Ama gerçekten dokunuşu oldukça iyi. Şurada Intel Core i yedi işlemcisine sahip olduğunu gösteren bir sticker bulunmakta. Şurada zaten Asus ExpertBook yazımız bulunuyor. Ekranımızın boyutu da on beş nokta altı inçlik standart laptop ekranı. Klavyemiz gerçekten çok güzel görünüyor. Tuşlarımızın basış hissi gerçekten normal. Üst seviye de diyemem, kötü de diyemem. Oldukça standart tuş dizilimi var. Şimdi hemen bilgisayarımıza bir açalım. Bakalım hangi ekranla karşılaşacağız. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız ilk açıldığında böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Burası BIOS ekranı. İçerisinde Windows yüklü olmadığı için böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Birazdan Windows'umuzu yükleyip bütün kurumları tamamlayacağız. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı tekrardan kapattık. İçerisinde Windows on bir yüklü flash belleğimizi bilgisayarımıza takacağız. Ee, Windows on biri flash belleği nasıl yazarız? Onun için yukarıdaki çıkan kartlardan video izleyerek basit bir şekilde Rufus'la Windows on biri, onu, sekizi, istediğiniz Windows sürümünü yazabilirsiniz. Flash belleği bilgisayarımıza taktıktan sonra açma tuşuna basıyoruz. Evet arkadaşlar, BIOS ayarı yapmadan direkt Windows kurulum ekranına geldik. Bu da çok iyi bir şey. Eğer buradan kurulum ekranını görmezseniz BIOS menüsüne tekrardan girdiğiniz zaman orada boot menü sağda zaten görmüşsünüzdür. Oradan flash belleği en üst kısma getirip bilgisayarı tekrardan kapatıp açarsanız tekrardan Windows kurulum ekranını göreceksiniz. Buradan sonraki diyoruz. Şimdi yükle diyoruz. Buradan ürün anahtarım yok diyerek devam, ede-, devam edebilirsiniz. Herhangi bir problem olmaz. Ürün anahtarınız varsa burada girebilirsiniz. Bazı arkadaşlar ürün anahtarı girmezsem ne olur diye soruyorlar. Ürün anahtarı girmezseniz herhangi bir problem olmaz kullanımda. Sadece şu aşağı kısımda Windows etkinleştir gibi bir yazı olacak ve birkaç tane basit özelliği kullanamayacaksınız. Biz de burada ürün anahtarımız yok deyip devam edeceğiz. Burada istediğiniz sürümü kurabilirsiniz Windows on biri. Ben genelde Pro versiyonunu kurup devam ediyorum. Size tavsiyem Pro versiyonunu kurun. Özel yükleme diyoruz. Şurada gördüğünüz gibi bir terabaytlık S S D'mizi görüyor. Buradan tıklayıp sonraki deyip tek hemen kuruluma başlayabilirsiniz. Ben biraz daha temiz olması için buradan yeni diyorum. Buradaki alana dokunmuyorum. İsterseniz bölebilirsiniz de burada. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi birkaç alan birlikte oluştu. Burada yüksek olan zaten tıklı. Sonraki dedikten sonra kurulumumuz devam ediyor. Buradaki kurulum tamamladıktan sonra bilgisayarımız yeniden başlayacak. Yeniden başlarken size tavsiyem tam yeniden başlama kısmında ekran kapandığında flash belleği sökün. Söktüğünüz zaman kurulum düzgün bir şekilde devam edecek. Eğer sökmezseniz tekrardan Windows kurulum ekranı gelebilir veya normal şekilde de devam edebilir. Size tavsiyem flash belleği sökün bilgisayarınız ilk yeniden başladığında. Ayrıca şu anki durumlarda kilitlenme, donma veya takılma gibi durumlar yaşadığınız zaman Bilgisayarınızı açma kapama düğmesine basılı tutun. Bilgisayarınız kapanacak. Sonra tekrardan açmaya bastığınız zaman kaldığı yerden devam etmesi gerekiyor. Devam etmezse bile flash bellekten tekrardan Windows'unuzun kurulumunu yapın. Evet arkadaşlar, ikinci kurulum ekranımız geldi. Buradan Türkiye seçili zaten. Evet diyoruz. Türkçe Q seçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi internete bağlanmamızı istiyor. Biz internete bağlanmadan kurulumumuzu tamamlamak istiyoruz. Sınırlı kurulumu devam et gibi bir seçeneğimiz yok. Yani internetsiz kurulum yapamıyoruz. Bunun için gösterdiğim komutu gireceğiz. Bu ekrandayken F N Shift F on tuşuna basıyorsunuz ayrıca. Bastığınız zaman komut ekranı geliyor. Komut ekranına bir kere tıklayın. Tıkladıktan sonra O O V E ters slash bypass N R O yazdıktan sonra Enter'a basıyoruz. Bilgisayarımız yeniden başlayacak. Tekrardan kurulum ekranı gelecek ve bundan sonra internet olmadan kurulumu tamamlayabileceğiz. Evet, tekrardan aynı kurulum ekranına geldik. Türkiye seçili, evet diyoruz. Türkçe Q, evet. Bakın gördüğünüz gibi burada internet bağlantım yok gibi bir seçenek bulunuyor. Bunu tıklıyoruz. Sınırlı kuruluma devam et diyoruz. Burada bilgisayarımızın adını giriyoruz. Bütün hepsini kabul edin. Zaten kabul etmezseniz de bütün verilerinizi alıyor Windows. Şimdi biraz bekledikten sonra ana masaüstü gelecek zaten. Evet arkadaşlar, masaüstümüz geldi. Masaüstümüz geldi gibi hemen masaüstünü sağ tıklayın. Kişiselleştir'e tıklayın. Temalara gelin. Şurada masaüstü simge ayarları var. Bunların hepsini tıklayın. Uygula deyin. Tamam deyin. Şöyle bir kere yenileyin. Şöyle güzel bir görüntümüz oluyor. Bu aşamada önemli olan driverlarımızı kurmak. Driverlarımızı kurmak için maalesef kablolu bir şekilde internete bağlanmamız gerekiyor. İkinci bir seçenek olarak internete bağlı olan telefonunuzdan bu bilgisayara ait Wi-Fi driver'ını kendi sitesinden indirip bu bilgisayara kablolu atabilirsiniz. Attıktan sonra kurulumu yaparsınız. Wi-Fi driver kurulduktan sonra zaten kablosuz bir şekilde internetinize bağlanacaktır. İnternete bağladıktan sonra diğer driverları da otomatik bir şekilde yükleyecektir. Şimdi biz kablolu bir şekilde internetimizi bağladık. Başlatı tıklıyoruz. Ayarlar diyoruz. Buradan Windows Update'e geliyoruz. Buradan güncelleştirmeyi denetle diyoruz. Burada güncelleşmeyi denetle dedikten sonra Windows'un güncelleştirmeleri yüklenecek. Ayrıca bütün driverlar otomatik bir şekilde yüklenecek. Bütün driverlar yüklenmediği zaman yüklenmeyen driverları başka bir şekilde manuel olarak da yükleyebiliriz. Genelde bütün driverları düzgün bir şekilde yüklüyor. Driverlarımızı gördü. Windows'un kendi güncelleşmeleri de var. Bunları indirip kurulumunu yaptıktan sonra bilgisayarımızı kullanabiliriz. Şimdi güncelleştirmeleri ve driverları kurduktan sonra bir de bilgisayarımızı Furmark'ta test edelim. Bakalım bilgisayarımız ısınıyor mu? Evet arkadaşlar, kurulumlarımızı tamamladık. Driverlarımız düzgün bir şekilde kuruldu. Aygıt yöneticisine de girelim. Bakın gördüğünüz gibi bütün driverlar kurulmuş. Kurulu driver olmadığı zaman ünlem işareti veren simgeler göreceksiniz. Doğru bir şekilde kurulmuş. Wi-Fi'miz de aktif, Bluetooth'umuz aktif. Her şeyimiz şu anda düzgün bir şekilde kullanılabilir. Hemen bir Furmark'la bir yakalım bilgisayarı. Bakalım bilgisayarımız ısınacak mı? Paylaşımlı ekran kartı olduğu için F P S'lerimiz düşük tabii ki. Bu bilgisayarla basit online oyunlarını oynayabilirsiniz. Güncel oyunlarda sorun yaşarsınız. Güncel bazı oyunları belki düşük ayarlarda oynayabilirsiniz. Furmark testimizde Sıcaklığımızı maalesef göstermiyor paylaşım ekran kartı olduğu için. Sadece şurada F P S değerimize bakıp kapatalım. Bir de işlemcimizi test edelim. İşlemcimizi test etmeye başlayalım. Test etmeye başlamadan önce işlemcimizin sıcaklığı yaklaşık kırk derecelerde görüyorsunuz. İşlemci testimiz yaklaşık üç dakika sürdü. Test sonucu olarak işlemcimiz çok fazla ısınmıyor. seksen derece geçmiyor gördüğünüz gibi. seksen derece geçmiyor ama C P U gücünü de iki nokta seksenlerden iki nokta altmışlara, iki nokta ellilere kadar düşürdü. Herhangi bir problem yok. Bu işlem zaten güç tasarrufu üretildiği için herhangi bir problem yok. İşlemimiz doğru bir şekilde, düzgün bir şekilde çalışıyor. Isınma konusunda da oldukça iyi görünüyor. Zaten siz normal kullanımda bu kadar zorlamayacaksınız. O yüzden herhangi bir problem, sorun yok. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı kutudan çıkardık ve Windows on birimizi düzgün bir şekilde yükledik. Ayrıca ufak bir FurMark testimizi de yaptık. Gördüğünüz gibi bilgisayar gerçekten ofis kullanımı için oldukça iyi bir bilgisayar. Bilgisayarımız oldukça ince, zarif, hafif bir bilgisayar. Tam olarak iş için yapılmış bir bilgisayar. Fiyatımız da şu anki tarih için söylüyorum, yirmi bin T L ile yirmi beş bin T L arası alabilirsiniz. Tavsiye ederim. Dediğim gibi aşağıda açıklama kısmında uygun fiyatlı satış linkleri olacak. Oradan alabilirsiniz. Bu bilgisayar kurulumu hakkında problemler yaşarsanız lütfen yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İsterseniz herhangi bir konu hakkında da sorularınızı iletebilirsiniz. Ayrıca Instagram hesaplarımda da bana herhangi bir konu hakkında sorular sorabilirsiniz. İsterseniz yazıp sohbet edebiliriz. Instagram'da hem takip edin hem de arada bir hal hatır sormak için de yazın. Tabii ki istekleriniz, sorularınız olacak. Onlara da cevap vereceğim ama arada hal hatır sormak için de yazabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Lanet olsun, işlerim çok yoğun ya. Yetiştirmem gereken bir sürü iş var. Allah'tan bilgisayarım çok hafif olduğu için evde de her yerde de çalışabilirim. Asus bilgisayar. Asus bile böyle bir reklam yapmamıştır.